Zani alt koridorda beklemeye devam ediyor ve alt koridora şimdi gelen bir ışından var Thaldrin'den. Burada 5'e 5 bir savaş çıkacak diye tahmin ediyorum. Varus ultisi geldi. Ruvelius odaklandı. Reach hemen sıçrasıyla geriye doğru çıktı.
Shen de geldi.
Şimdi Thaldrin Ruvelius odaklanıyor. Ruvelius'tan güzel bir sıçrama. Thaldrin o skor alacak ve ilk kan alt koridorda Thaldrin'e gidiyor ama onun başında bekleyen 4 kişi var ve takım arkadaşları yardımına gelemedi Thaldrin'in.
<laughs>
Frozen'a biraz geç kaldı oraya.
Koskoca Frozen yerine mıhlanmış Shen'e zincir kaçırıyor.
Reach, Levnior'un üzerine gitti. Ultisini de kullandı. Sıçrasını alacak Levnior'un. Hatta sıçrası varsa skoru getirebilir ama yan taraftan gelen Frozen zincirle tuttu.
Shen geliyor.
Shen geliyor. Kalkan yetti orada. Çok iyi bir çalım geldi Frozen'a. Skoru istiyor hatta. Vurkaçı gelmek üzere. Shen mührü skoru getirdi ve mavi güçlendirme tekrar Frozen'la kavuştu. Yalnız Zani bakalım burada yakalayabilecek mi Frozen'ı? Tahm Kench de geliyor oraya. Ulti ile birlikte onu yakalayan isim Zergsting ve skor da kendisi alıyor mavi güçlendirme ile birlikte. Şimdi bakalım Elysian'da Unitback nereye gidecek? Az önce yardıma gelmişler.
Nereye hiçbir yere.
Unitback ham yaptı takım arkadaşını. Dil yarısı boşa gidiyor. Bir tekme geldi. İlk önce Varus, daha sonrasında da Tahm Kench skoru gelecek ve bu skorda Ruvelius'ta kaldı. İlk skor alan isim 1907 Fenerbahçe olmuş olsa da ardından 3 skor verdi rakibine.
1907 Fenerbahçe biraz evvel Thaldrin'in ışınlandığı pozisyonu da belli oldu. Burada bence çok daha net belli oldu. Henüz ciddi bir iletişim sorunu yaşıyorlar. Yani kesinlikle koordine değil bu. Yani Unitback'le Elysian yardıma geldi ama öyle bir açıdan geldiler, yardıma da girmediler. Yani geldiniz bari girin savaşa yani. Ortaya girin bari beraber. Fakat sonra öyle bir yerde kaldılar ki çıkışları da olmadı. Kendi kendilerine intihar ettiler.
Şimdi Reach çok dikkatli olması lazım. Canının büyük bir kısmını kaybetti ama kuleyi korumak adına biraz riske girdi ve kuleyi korudu. Şimdi Thaldrin sıçra ile birlikte yan taraftan geliyor. Ruvelius yavaşlatmayı başardı. Bir skor daha alacak Thaldrin. Ruvelius'un bugün Thaldrin'den kaçıyor gibi görünüyor. Zergsting'in üzerine de gitti. Çok doğru bir noktada bitkinlik. Orada hayatta kalması sağladı Zergsting'in ama bir kere daha Thaldrin Lane'in üzerine gidiyor. Bu skorda Reach'te kalıyor. Yan taraftan gelen Thaldrin az önceki savaşın acısını çıkarttı.
Bu çok normal. Bu takım yeni kurulmuş bir takım. Sezonun ilk haftası. Tabii ki iletişim sorunu yaşayabilirler. Bunda sorun yok. Bırak 2500'e kadar ama 20 saniye daha durması gerekiyordu o ejderde yani.
2500'e kadar da indirmişti aslında. Şimdi Thaldrin orada buldu Zergsting. Susturmayı da başarıyor. Arka tarafa gelen bir Unitback var. Kimle birlikte geldi? Reach'le birlikte geldi oraya. Zergsting'e şimdi ultisini kullandı Shen.
Ama
Kirito katılacak oraya. Thaldrin çok fazla sarılıyor derken Unitback sıçrayarak ham yaptı takım arkadaşını ama Thaldrin'i kurtarmış olsa da kendi düştü orada. Fedakar destek Unitback. Yalnız üst koridor kulesini de Burada Team Aurora alabilir. Çok iyi bir noktada tuttu Thaldrin Zani'yi kuleden hasar alırken orada düşürmeyi başardılar. Thaldrin önde devam ediyor. Reach biraz öne girdi ve muhtemelen kendisi düşecek. Hayır, Reach hayatta kaldı. 2'de 2 yapan bir orada Frozen var.
Frozen.
Zersling'i de düşürmeyi başardılar. Diğer tarafta Levnar ne kadar kuleyi almış olsa da burada bir de Ruvelius alıp Frozen 3'te 3 yapmayı başarıyor.
Oo!
Yalnız ikinci kuleye gidiyor orta koridordan Levnar.
Nişancıların da yavaş yavaş devreye girmeye başlayacağını görebiliriz.
Evet, Ruvelius'un ebedi kılıcına az kaldı.
Çok az kaldı. Diğer tarafta Can Biçen'in yanında
Şimdi Reach Zani'yi buluyor ama Zergsting oraya çok yakın. Çok fazla hasar bıraktı Reach. Hemen ultisini kullandı Zergsting. Bir de Shen ultisi geliyor. Ham yaptı, devreye girdi. İşte Tahm Kench'in ne kadar önemli bir rol oynadığını görüyoruz Malzahar'a karşı.
Thaldrin orada.
İlk skor alan isim Leynar. Rakip nişancıyı almayı başardı. Krito sıçrıyor Unitback'in üzerine. Kalkanı da gitti, hemen bitkinlik geldi. Kışkırtmayı başardı orada. Unitback'i Krito ve skor alan isim Ruvelius. Alt tarafta ise Thaldrin o savaşa katılamadı. Bir hayli uzak.
Çünkü
Malzahar'ın o ölüm pençesi kullanabileceği tek isim Thaldrin gibi görünüyor. Ama Thaldrin'de bir cıvalı kuşağa ihtiyacı olacak çünkü tank şampiyonları çok daha fazla hasar veriyor biliyorsun ki Malzahar ve Alev Ejder'ine başladı burada Team Aurora.
evet.
Varus Zani'yi tutmayı başardı. Shen geliyor ya.
Shen geliyor.
Thaldrin hemen ultisine başvurdu. Burada bakalım Ejder'i mi isteyecek savaşın 1907 Fenerbahçe. 2000'e kadar indi Ejder'in canı. Karşılıklı dürtmeler devam ediyor. Thaldrin araya girdi. Ejder alan isim Lee Sin oldu burada, takımına kazandırıyor. Zersling'in canı çok az ve onu avlayan isim Frozen. Thaldrin'in canı bir hayli azaldı ama arada kalan Reach'i avladı orada Lee Sin ve çok iyi hamle yapıyor Unitback LeBlanc ama diğer taraftaki takım arkadaşını koruması mümkün değil. Thaldrin'e Reach düştü. Unitback civalı kuşağını kullandı ama yavaşlatmaya devam ediyor.
Frozen geriye gitti.
Frozen Tahm Kench, hayır, Lee Sin'i almayı başardı. Tahm Kench alan isim Leylunar. Bakalım Krito enerjisi dolmak üzere. Şimdi kullandı o kışkırtmayı ama yakalaması mümkün değil Frozen'ı. Zinciriyle birlikte orada yerine mıhlıyor Krito'yu. Burada avantajlı çıkan taraf Team Aurora, ne kadar bir tane fazla skor almış olsa da Alev Ejderi Team Aurora'da kaldı. Bir de kırmızı güçlendi.
Yalnız yardım etseler iyi olur.
Şimdi Zizrot kapısını oraya bıraktı Thaldrin ve burada savaş istiyor 1907 Fenerbahçe.
Zero.
Krito ışınlayıyla birlikte geldi ve Thaldrin çok fazla hasar aldı. İşte Malzahar'ın bıraktığı hasar muazzamdı ama arka taraftan gelen Frozen alan hasar bıraktıktan sonra anında düşüyor kendisi. Varus Malzahar skorunu hanesine yazdırdı. Zani çok az bir canla geri kaçıyor. Burada Zergling'i kaybetti Team Aurora ama rakipten hem Thaldrin'i hem de Frozen'ı almayı başardı.
Yine koordinasyonda ciddi sorunlar yaşanan bir savaş. Thaldrin bence biraz fazla erken girdi. Tamam tank mank ama yani onda bir eğer bu kadar erken girerse eritirler. Biraz erken girdi. Daha sonra Frozen O alana bayağı etkisiz bir takım savaşı Fenerbahçe'den.
Şimdi yan taraftan rahatsız etmek istiyor Fenerbahçe. Reach içeri girdi ve Zani bu global görevi de almayı başardı doğru çarpla birlikte. Ruvelius Reach skorunu da hanesine yazdırıyor. Dakika 38'de Timo burada artık bir savaş yapması gerekecek 1907 Fenerbahçe'nin. O kuleyi bırakmak istemiyorlarsa eğer Thaldrin öne çıktığı anda Ruvelius'tan gelen otomatik saldırılara maruz kalıyor ve Thaldrin bir türlü içeri giremedi. Bir otomatik saldırı daha Leonard'dan kuleye. Zergsting de canının büyük bir kısmını kaybetti tabi. Burada kefaret geliyor. Ve inhibitor kulesini aşmayı başardı. Arka tarafta Zergsting'in canı çok azalmış durumda. Hemen Unit ve Kam yapıyor Frozen'ı ve hayata tutmayı başarıyor. Thaldrin'in üzerine kullanılan bir Zergsting'den ulti var. Thaldrin arka tarafta Krito'ya atladı. Shen'le Elunar'ın yardımına geliyor şimdi. Thaldrin'in canı çok az. Ulti kötü bir noktaya geldi Zani'den ve orada pas attı adeta Unitback'e. Unitback de geri çıkarıyor. Şimdi zıplayan bir çekirge var orada Reach. İlk önce Malzahar Zergsting'i aldı ama haricinde kalan oyuncuların canı çok az olmadığı için içeri giremiyor çünkü onları koruyan bir Krito var ama arka tarafa kullanılan bir Unitback ultisi Thaldrin'i full canla geriye getirdi ve buraya kadar diyor Elişin'den bir skor geldi.
Thaldrin de geldi.
1907 Fenerbahçe geri dönmek için burada çok iyi bir adım atıyor ama Krito tam zamanında doğru noktada oradaki çiçeği patlatınca hayatta kalmayı başaracak. İki skor birden aldı Fenerbahçe burada ama iki inhibitörü yok şu anda.
İki inhibitörü yok.
Başkumandan sancağını tamamlamış Zergsting başkomuta. Bakalım nereye? Muhtemelen alt koridordan giden bir minyonu güçlendirdi onunla.
Muhtemelen.
Çünkü bekleme süresinde ve Ruvelius'la Zani <clears throat> Baron'a başladılar. Zani canının belli bir kısmını kaybetti ama
En azından
3000'e kadar indi. Varus'tan ulti geliyor. Crystallock Reach'i tutmayı başardı. Reach üzerine kullanılan bir ulti var ve burada kitleyince Reach'i Zergsting çok rahat bir çarpla birlikte Zani bu Baron'u da takımına kazandırmayı başarıyor. Ve hemen Fenerbahçe takımı burada geri çıkıyor. Çünkü hem üste giren süper minyonlar var hem de orada savaş yapmaları mümkün değil. Oradaki süper minyonlar bir Nexus kulesini alabilir. Hala şu anda kuleye hasar vurmaya devam ediyorlar. Sinyallere bakacak olursak.
ama bu inhibitörü de, yeni doğan inhibitörü de kaybedecekler.
Ve ilk Nexus kulesine buradaki minyonlar almayı başardı. Evet, bir inhibitörü de alacak burada Team Aurora ekibi.
Hatta oyunu bitirmeye gidiyorlar.
Sıçra ile birlikte Eliş'in üzerine gelen bir oyun var. Güzel bir civalı kuşak geldi Eliş'inden. Thaldrin'in 4 kişinin arasında ultisini de kullanmış durumda. Frozen Zani'ye doğru gidiyor ama Frozen'dan yanlış bir oyun. Orada Ruvelius skor alan isim bitkinlik de doğru zamanda gelmişti. Daha sonra da Thaldrin'i alıyor ve Team Aurora 46 dakika süren bu zorlu mücadelede serinin ilk maçında galip gelmeyi başarıyor 1907 Fenerbahçe karşısında.
Baştan itibaren Aurora'nın üstünlüğüyle gitti ama bir türlü Herhangi bir üstünlüğü nasıl sonuca dönüştürürüz konusunda sorun yaşıyor Aurora. Fenerbahçe'nin ise çok ciddi koordinasyon ve iletişim sorunları var. Yani neredeyse mikrofonsuz oynuyorlar diyebiliriz. Yani mikrofonlar kapalı. Bu arada çok sevinçli bir Ruvelius. İlk galibiyeti bu arada Aurora'nın. Aurora dün oynadığı iki maçı da kaybetmişti. Henüz galibiyet değil. Yani seri kazanmadılar ama en azından ilk kez maç kazandılar.